Adamın 7 tane oğlu var. Çiftçi, okuma yazması yok. Fakir bir çiftçi. Bunlar köpek beslemiyorlar çünkü köpeğin yiyebileceği her şeyi insan da yer. Ama eşekleri var. Eşek çok önemli bir ailenin parçası. Ve bu olay Polat'ın babası 5 yaşındayken oluyor. Eşek 12 yıl hizmet etmiş, 13 yılına girmiş. Artık bu gözü görmemeye başlamış. Şey derler değil mi bu perde iniyor falan şeklinde. Orada da eşek kullanılmaz hale gelince dağa bırakıyorlar. 3-4 gün içinde doğa hallediyor. Kendisi öldürmüyor ama bırakıyor. Büyük oğlan diyor ki, baba eşek kör, dağa bırakalım, yeni eşek alalım. Düşünüyorum diyor adam, Selim dede. 3-4-5 gün geçiyor. Eşek yürürken sağa sola çarpıyor. Baba eşek kör diyor, yeni eşek alalım, bunu dağa bırakalım diyor. Selim dede diyor ki, bu gece düşüneceğim, yarın size cevabımı söylerim. Adam gece düşünüyor. İşte Polat'ın babası 5 yaşında, en küçük o. Diziyor çocukları, eşeği çıkarıyor ahırdan, eşeğin yanına gidiyor. Çocuklar diyor, bütün gece düşündüm. Sizin kemiğinizin üzerindeki ette bu eşeğin hakkı var. Bize çok hizmet etti. Düşündüm, uyuyamadım. Bugün bu eşeği emekli ediyoruz. Ölünceye kadar biz ona hizmet edeceğiz. Bakın 5 yaşındaki çocuk hatırlıyor bunu, diyor ki, büyük abim dedi ki, baba eşek kör. O benim muhterem babam diyor. Abime döndü. Demiş ki, oğlum ben kör olunca beni de mi dağa bırakacaksınız demiş. O gün o eşek emekli ediliyor. Eşek 2 yıl bakılıyor. Ama o eşeği Selim dede her gün 15 dakika, 20 dakika, yarım saat ziyaret ediyor. Konuşuyor. Nasılsın bugün diyor. Yemini veriyor. Dışarı çıkarıyor, şöyle bir şap şap vuruyor falan. Diyor ki, Benim sırtımdaki bütün çuvallar senin de sırtından geçti. Aynı ekiptendik. O eşek 2 yıl yaşıyor. 2 yıl sonra ölünce sırıklarla eşeği taşıyorlar dere kenarına, mezar kazıyorlar ve gömüyorlar. Polat'ın babası hukuk fakültesine gidiyor, hakim olmayı seçiyor. Hocam dedi, hakim oldum. Geldim, ilk gittiğim yer eşeğin mezarı oldu. Oturdum. Benim babam adil bir insandı. Ve ben adil bir hakim olacağım. İşte bu yaşayan değer. Polat'ın şimdi 12 yaşında oğlu var, adı Poyraz. Geçenlerde anlatıyor. Geçenlerde dedim, belki 5-6 ay oldu. Baba matematikten sınav olduk demiş. Poyraz'ın da matematiği iyidir. Öyle mi oğlum demiş. Baba 15 soru vardı demiş. 14'ünü yaptım. Aferin oğlum demiş. Baba demiş 15.'yi de yapabilirdim. Niye yapmadın oğlum demiş. Yani demiş yapabilirdim. Yanımda demiş İzgi oturuyordu. Bakardım, gördüm. Ama çekmedim baba demiş. Polat diyor ki öbür tarafa gittim ağladım diyor. Selim doğrunun. Torunum. Arkadaşlar eğer bir değer yaşıyorsa, çünkü Polat'ı biliyorum, beni hizaya sokar herhangi bir şekilde yanlış karar verirsem, benim takvimimi o yönetiyor. Hocam böyle demişsiniz ama diyor, ben diğerlerine ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Tamam diyorum Polat, özür dilerim. Teşekkür ederim. Tamam. Hakkaniyet değeri takvimde uygulanacak. Arkadaşlar, evde güzel, temiz Türkçe, zengin Türkçe konuşuluyorsa bilin ki o çocuk güzel, temiz, zengin Türkçe konuşur. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Konuşmaya devam edin. Eğer evde değerler yaşıyorsa farkına bile varmazsınız o değerleri öğrettiğinizin. Öğrenilir. Ve bir gün birisi bir şey söylediği zaman çocuk der ki, benim babam yalan söylemez. Benim babam yalan söylemez'e inanan çocuk yalan söyleyemez. Söyleyemez. Yutkunur, mutkunur, ıh der, mıh der, sıkıntısını çeker. Ama şu veya bu şekilde doğru olanı söyler.
Onun için yaşayan değerler meselesi çok önemli. Neden önemli? Çünkü kendi tanıklığını yaparken bu değerler çerçevesinde hareket ettiğin zaman güvenilen insan haline gelirsin. Ve arkadaşlar, hayatın sermayesi güvendir. Bu çok önemli bir laf. Güvenin olmadığı yerde hayat devam edemez. Mümkün değil. Mümkün değil. Anlamlı, coşkulu ve güçlü bir yaşam için kişinin kendi ilişkisinde ve kişiler arası ilişkilerde mutlaka güven lazımdır. Güvenilen insan olmak bence bir insanın erişebileceği en büyük mertebelerden biridir. Teşekkür ederim.